Selamünaleyküm. Bugün C dersimizde herhangi bir harfin küçük ve büyük hallerini yazmasını sağlayacak kodlama yapacağız. Kodlamamıza geçelim. Öncelikle include ile dahil etmek istediğimiz iki adet kütüphanemizi çağırıyoruz. Daha sonra ana fonksiyonumuz olan int main'i yazıyoruz. Sonra aşağı indik, char ile, yani karakter demek. Burada harfimizi karakterimize atadık. Daha sonra printf ile sana zahmet büyük harf gir demesini istedik. Yani burada bir büyük harf girilmesini istedik. Sonra scanf ile %c, yani karakter ile kütüphaneye kaydetmesini istedik. Burada girdiğimiz karakteri, harfi kütüphaneye kaydetmesini istedik. Şuradaki kırmızı şeye aldanmanıza gerek yok. Yani herhangi bir hata yok. Şu an ben dokunduğum için öyle. Devam edelim. Printf ile girdiğin karakterin ASCII değeri dedik. %d, yani tam sayı olduğu için %d'nin anlamı tam sayı demek. Tam sayı dedik. Burada slash n kullandık ki bitişik olmasın diye, sıralansın diye, ard arda olsun ve düzenli olsun diye kullandık kodumuzun. Sonra harf dedik. Atadığımız harfi. Daha sonra printf ile %c'yi de yazdık tekrardan. Çünkü burada karakterimizi atadı ve kaydetti. Kaydetti karakteri alacak. Harfinin küçük hali dedi. Girdiğimiz harfin küçük hali. Daha sonra en önemlisi harf harf art 32 derken şimdi sizlere burada gördüğünüz gibi B sayısının char dedi, karakter yani. B sayısı, biz B sayısını kullanacağız. B sayısının büyük halinin karşılığı 66. Burada da gördüğünüz gibi küçük B sayısının karşılığı 98. O yüzden harf harf harf, yani burası 66. Küçük sayıyı isteyeceğimiz için harfinin küçük hali dedik. Artı 32 dedik. Daha sonra printf ile burada benim kendi yazdığım bir düşünce diyelim. Bunu yazmanıza gerek yok. Bu önemsiz bir şey. Daha sonra çalıştır diyoruz. Buradan bizden bir büyük harf girilmesini istiyor. B harfimizi giriyoruz. Enter diyoruz. Senin girdiğin büyük karakter dedi. B dedi. Evet. Girdiğin karakterin ASCII değeri. Evet. 66 büyük B sayısının ASCII değeri. Sonra B harfinin küçük hali dedi. Gördüğünüz gibi küçük B'yi yazdı. Daha sonra en aşağıya benim yazdığım ufak cümle. Enter. Enter diyerek kapatıyoruz. Kodlamamız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.